Merhaba, OPUS sıfır iki YouTube kanalında matematik derslerimize iş işçi problemleriyle devam ediyoruz. Matematikte iş işçi de dahil olmak üzere birçok konuda hesaplama yaparken oran orantı konusuyla karşılaşıyoruz. Hatta bırakın matematiği, coğrafyada ölçeklerden, kimyada hesaplamalar konusuna kadar birçok yerde oran orantı konusunu kullanmamız mümkün. Yani sadece matematikte değil, diğer branşlarda da net yaptırır oran orantı konusu. Gelin beraber kısa kısa biraz göz atalım o zaman. Oran orantı deyince ilk başta bu ikisinin farkını bilmemiz gerekiyor. Oran sadece A bölü B şeklinde ifade edilirken orantı dediğimiz şey birden fazla oranın birbirine eşitlenmesi durumu. Yani A bölü B eşittir C bölü D şeklinde yazılmasıdır. Orantı kendi içinde doğru orantı ve ters orantı olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru orantı dediğimiz şey bir bölü iki eşittir iki bölü dört, o da eşittir dört bölü sekiz gibi. Yani payı ve paydası aynı şekilde artıp ya da azalacak. Her iki çokluk da aynı yöne doğru hareket ediyorsa adı buradan doğru orantı geliyor. Kesir şeklinde gösterirsek pay ve paydayı genişleterek ya da sadeleştirerek birbirine eş kesirleri oluşturabileceğimiz gibi içler dışlar çarpımı yaparak da bu hesaplamayı yapmamız mümkün. Ters oranttaysa bu sefer sonucu sabitliyoruz. Yani siz eğer evde tek başınaysanız ve bir pastanız varsa bir kişi sekiz dilim yiyebilirken bunu duyan diğer ev bireyleri de gelirse dört kişi olursanız ikişer dilim düşer. Yani bu sefer dilim sayısı değişmiyor. O yüzden de bu ifadeleri ters orantı diyoruz. Kişi sayısı artarken dilim sayısı düştü. Ve bu ifadeleri bu sebeple çarparak birbirine eşitliyoruz. Her iki orantı tipinde de kullanılan K orantı sabiti ise elimizdeki farklı çoklukları tek bir bilinmeyene dönüştürmemize yardımcı oluyor bize. Peki bir de problemleri çözerken bazı çözüm aşamalarımız vardı. Gelin bir de bunları hatırlayalım. Soruyu baştan sona çözüyoruz ve daha sonra which, yani verilen neydi, istenilen ne ve çözümü yaptığımız adımlara geçiyorduk. iki bin beş Ö S S sınavında sorulan bu iş işçi problemini gelin beraber inceleyelim. Klasik bir iş işçi sorusunu aslında sadece orantı kurmamız gerekli diye buraya not bırakıyorum ve soruya geçiyorum. Yine ne yapıyoruz? Soruyu baştan sona okuyoruz ve sonra which. Üretim miktarının işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılı olduğu bir fabrikada günlük çalışma süresi yüzde yirmi azaltılıyor. Bu fabrikada aynı üretim miktarını elde edilebilmesi için işçi sayısı yüzde kaç arttırılmalıdır diyor. Burada yine önce neyi tespit etmemiz gerekiyor? Verilenler ne, istenilen ne ve çözmemiz gereken ne?
İlk cümleye baktığımızda bize iki farklı durum tanımladığını görüyoruz. Bir doğru orantılı olduğu ifade edilen üretim miktarı, işçi sayısı ve günlük çalışma süresi veriliyor. Daha sonraysa günlük çalışma süresinin yüzde yirmi azaltıldığı söyleniyor. İstenilense aynı üretim miktarını tutturabilmek için işçi sayısının yüzde kaç arttırılması gerektiği. E bu ifadelerin doğru orantılı olduğu verilmiş zaten bize. E peki o zaman üretim miktarına M diyelim. İşçi sayısını daha sonra yüzde kaç arttırmalıdır dediği için burada başta işçi sayısını o zaman yüz S olarak göstermek işimizi kolaylaştıracak. Aynı şekilde günlük çalışma süresinde de yine yüzde yirmi bir azalıştan bahsettiği için yüzdelerle işlem yapmak adına burada günlük çalışma süresinde o zaman yüz T ile gösterelim. İki farklı durumla çalıştığımızı ifade etmiştik. Birinci durum ve ikinci durum olarak ayıralım. Birinci durumda dedi ki bize üretim miktarı işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılı. Doğru orantının gösterim şeklinden dolayı bunu kesirle gösteriyorduk. Üretim miktarı işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle doğru orantılıysa günlük çalışma süresi ve işçi sayısını yukarıya, üretim miktarını aşağı yazalım. İkinci durumda da yine orantımız değişmediğine göre sadece birimlerim değişiyor. Fakat orantı aynı. O halde burada aradığımız ne? Üretim miktarı aynı kalıyordu. O zaman M'yi M olarak yazıyorum ikinci durumda. İşçi sayısını arıyorduk. Bunu o zaman soru işaretiyle gösterelim. Günlük çalışma süresi ise yüzde yirmi azalıyordu. E yüzün yüzde yirmisi zaten yirmi yapacağı için yüz eksi yirmiden seksen yazabiliriz buraya. O halde burada aradığımız soru işareti olduğuna göre gerekli sadeleştirmeleri yaparsak ve aradığımızı yalnız bırakırsak sonrasında soru işaretinin buradan yüz yirmi beş S geldiğini bulmuş oluruz. E biz yüz S'le başladığımız işçi sayısının şu anda yüz yirmi beş S olduğunu gördük. Yani yüz yirmi beş eksi yüzden o halde yüz S'te yirmi beş S arttıysa yüzde yirmi beş olarak yazabiliriz bunu. Ve bu soru da burada biter. iki bin on yedi Y G S sınavında sorulan bu soruyu gelin beraber inceleyelim. Yine soruyu baştan sona okuyoruz, önemli yerlere işaretliyoruz ve sonra which. Bir çiçekçide çalışan Aslı ve Banu'nun bir gül ve bir papatya demetini hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu çiçekçide kırk gül ve elli beş papatya demetinden oluşan bir siparişi aldıktan sonra Aslı gül, Banu ise papatya demetleri hazırlamaya başlıyor. Siparişteki sayıya ilk ulaşan kişi arkadaşın diğer demetleri hazırlamasına yardım ediyor. Buna göre çiçekçide tüm siparişin hazırlanması kaç dakika sürer demiş bize. Y K S ile birlikte bir önceki soruda çözdüğümüz klasik soru tiplerinden uzaklaşıldığını, daha iç içe geçen senaryolarla karşılaştığımızı görmek mümkün.
Burada verilen bize hazırlık süreleri. Hem Aslı'nın hem Banu'nun gül ve papatya demetlerini hazırlama süreleri verilmiş. İstenilense kırk gül ve elli beş papatya demetinden oluşan bir sipariş var. Bu siparişin ilk şartı Aslı'nın gülle, Banu'nun ise papatya demetlerini hazırlamasıyla başlıyor. İkinci şart ise elindeki işi ilk bitiren diğerine yardıma geçiyormuş. O zaman bizim burada ilk bulmamız gereken şey ilk elindeki işi bitiren kim? E dedik ki Aslı kırk gül ve elli beş papatya var dedik elimizde. Aslı güllerle başlayacaktı. O halde Aslı'nın gülleri bitirme süresini hesaplayarak başlayalım. Tablodan baktığımızda Aslı'nın gül demetini hazırlama süresinin iki dakika olduğunu görüyoruz. E bir gül demetini iki dakikada hazırlıyorsa kırk gül demetini kaç dakikada hazırlar? İçler dışlar çarpımı yaparak birinci aradığımız sürenin seksen dakika olduğunu bulmuş oluruz. Banu'nun ise papatya demetlerini hazırlamaya başladığını biliyoruz. O zaman Banu elindeki papatyaları ne kadar sürede bitirir? Bir ikinci T süremiz var. Gelin bir de bunu bulalım. Banu'nun bir papatya demetini dört dakikada hazırladığını biliyoruz. O zaman bir papatya demetini dört dakikada hazırlıyorsa elli beş papatya demetini ne kadar da hazırlar? Buradan T ikiyi içler dışlar çarpımı yaparak iki yüz yirmi dakika bulmamız mümkün. O halde burada ilk işini bitiren Aslı. seksen dakikada ayrı ayrı çalışıyorlar. Aslı bütün gülleri bitiriyor. Banu ise seksen dakikada yapabildiği bütün papatya demetlerini hazırlıyor. Daha sonra Aslı da Banu'ya katılıyor ve geri kalan papatyaları yapıyorlar. O halde Banu bu seksen dakikada kaç tane papatya demeti yaptı? Geriye kalanlar neler? Bunları bulmamız gerekiyor. Bir papatya demetini dört dakikada yapıyorsa seksen dakikada kaç tane papatya demeti yaptığını bulmalıyız. O halde buradan da yine içler dışlar yaparak hazırladığı papatya demetlerinin sayısının yirmi olduğunu bulmuş oluruz. Papatya demetlerinin elli beş tane olduğunu biliyorduk. E Banu bu sürede yirmi tanesini hazırladı. O halde hala hazırlanması gereken otuz beş tane papatya demeti olduğunu biliyoruz. Ve bundan sonra beraber hazırlayacaklar. E Aslı'nın papatya demetlerini üç dakikada, Banu'nun ise papatya demetlerini dört dakikada yaptığını biliyorduk. E, biri üç, biri dört dakikada yaptığına göre bu demetleri üç ve dördün ortak katı olan on ikiden her ikisinin o zaman ortak çalışma süresinde kaçar demet yaptığını bulabiliriz. Aslı üç dakikada bir demet yapıyorsa o zaman on iki dakikada dört demet yapacaktır. Banu dört dakikada bir demet yapıyorsa on iki dakikada üç katından dolayı üç demet yapacaktır. O halde on iki dakikada biri üç, biri dört demet yaptığına göre toplam yedi demet yapabiliyorlarmış. E bizim elimizde otuz beş demet daha var yapılması gereken. on iki dakikada yedi demet papatya yapabiliyorlarsa otuz beş papatya demetini kaç dakikada yaparlar? Elimize yine bir doğru orantı geldi. O zaman bir kez daha içler dışlar çarpımı yaparsak buradan ihtiyaçları olan sürenin altmış dakika olduğunu bulmuş oluruz. İlk geçen süre seksendi. Sonra beraber papatya demetlerini de altmış dakikada yaptıklarına göre seksen artı altmıştan tüm siparişlerin hazırlanması için o halde yüz kırk dakika geçtiğini söyleyebiliriz.
iki bin on altı Y G S sınavında sorulan bu soruyu da gelin beraber inceleyelim. Soruyu yine baştan sona okuyoruz, önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Aşağıdaki doğrusal grafik A ve B musluklarının bir havuza akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Bu havuz boşken A ve B muslukları aynı anda açıldığında havuz otuz altı dakikada doluyor. A musluğun dakikada akıttığı su miktarı üç katına çıkartılırsa tek başına bu musluk boş havuzu kaç dakikada doldur diye soruyor bize. Buradaki verilen, istenilen ve çözmemiz gereken şey ne? Gelin bunlara bakalım. Verilen bize doğrusal bir grafik. Bir grafikten bahsediyorsak sıralı ikililerden konuşmadan geçemeyiz. X ekseninde burada zamanı dakika cinsinden yerleştirdiklerini görürken Y ekseninde ise su miktarını santimetre küp cinsinden verildiğini görüyoruz. Doğrusal grafikleri okurken tam köşe noktalardan geçtikleri noktaları göstermek ve bunların koordinatlarını yazmak çok önemli. Birimleri de unutmuyoruz. İkinci verilen ise bu A ve B musluklarının kaç dakikada ne kadar su akıttıkları bilgisi ve iki farklı durum var. İkisi beraber çalıştıklarında otuz altı dakikada bitirirken diyor ilk durumumuzda. İkinci durumumuzda A musluğunun su miktarı üç katına çıkartıldığında tek başına bu boş havuzu ne kadar da doldur diye sormuş bize. O halde bu soruda bolca oran orantı bizi bekliyor diyebiliriz. Tam noktadan okursak A musluğu beş dakikada yüz santimetre küp doldururken B musluğuysa iki dakikada yüz santimetre küp doldurduğunu görebiliyoruz. Her ikisinde otuz altışar dakika çalıştığını biliyoruz. O halde her iki musluğun da otuz altı dakikada ne kadar su akıttığını bulmamız gerekiyor. Çünkü hem A'dan hem B'den doldurduğunda biz havuzun tamamını doldurmuş oluyoruz. Yani her ikisinin toplam akıttığı su miktarı bize havuzun hacmini verecek. A musluğu beş dakikada yüz akıtıyorsa otuz altı dakikada yine doğru orantıdan içler dışlar çarpımı yaparsak yedi yüz yirmi santimetre küp akıttığını bulmuş oluruz. B musluğu ise iki dakikada yüz santimetre küp akıtırken otuz altı dakikada bin sekiz yüz santimetre küp akıtmış olacak. O zaman bizim havuzumuzun toplam iki bin beş yüz yirmi santimetre küp su aldığını söyleyebiliriz. Geldik ikinci duruma. Burada artık bize A musluğun beş dakikada yüz santimetre küp akıttığını söylemiyor. Bu miktarın üç katına çıktığını söylüyor. Dakikadaki miktarı üç katına çıkması demek bunun diğer dakikalarda da akıttığı su miktarının yine aynı, yani üç katına çıkması anlamına gelecektir. O halde beş dakikada artık yüz santimetre küp akıtmıyor da üç katından üç yüz santimetre küp akıttığını söyleyebiliriz. beş dakikada üç yüz santimetre küp akıtan bu musluk iki bin beş yüz yirmi santimetre küpü ne kadar sürede akıtır, bunu bulmamız gerekiyor. E buradan da yine bir doğru orantı geliyor elimize. Yine bir içler dışlar çarpımı yaparsak burada ihtiyaç olan sürenin kırk iki dakika olmuş olduğunu buluruz. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. Bugün oran orantı ve doğru grafiklerinden bahsettik. Oran orantı konusuna ilk olarak oran ve orantının farkından bahsederken orantının doğru ve ters orantı olmak üzere iki alt başlığa ayrıldığını konuştuk. Doğru orantıda kesir formunda genişleterek ya da sadeleştirerek bu orantıyı eşitliği sağlayabileceğimizi konuşurken ters orantıda çarpımlarından yola çıkarak eşitliğin, dengenin korunduğunu konuştuk. Orantı sabitinin ise verilen farklı çoklukları aynı birime dönüştürmek için bir geçiş olduğundan bahsettik. Grafiklerde ise sıralı ikililerin ve birimlerin önemini konuşurken doğrusal grafikleri okumaya şöyle bir göz attık. Üniversite sınavında çıkmış sorularla beraber hem konulara kısa kısa göz attığımız hem de soru çözüm pratikleri yaptığımız videolarımıza devam ediyoruz. Eğer siz de görüşlerinizi ve sorularınızı bizlerle paylaşmak isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Yeni yüklenen videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.